Merhabalar, yeni bir videoma da hepiniz hoş geldiniz. Bugün de yine eğitim videolarımın serisi olarak e, güzel konuşmak, ağzımızdan e, güzel kelimeler çıkarmak ve argo da demek istemiyorum ama argo kelimeleri e, hayatımızda yer vermemek üzerine bir takım birkaç cümle sarf etmek istiyorum. Evet, belki hepimiz eğitim aldık, hepimiz okullarda eğitim alıyoruz ve e, çevremiz, ailemizle iç içe büyüyoruz. Fakat nereden öğreniliyor, nasıl oluyor onu da pek anlamış değilim. E, çünkü hem yaygın eğitim hem öğretim o kadar artık Türkiye'de birinci sırada ki bu insanların mutlaka eğitim almış olduklarını düşünerek şaşkınlıklar içerisinde kalıyorum. Peki o halde nasıl öğreniliyor bu argolar? Neden e, düzgün kelime e, kullanmıyoruz? Ya da e, argo kelimenin espri niteliği olduğuna inanıp e, tamamen öz Türkçe, düzgün Türkçeden uzaklaşıyoruz. Bunları çok merak ediyorum. Çünkü e, hem çocuklara, hem gençlere, hem yetişkinlere hiç yakışmayan bir tutum, bir konuşma şekli. Yani biz bu kadar eğitim alıyoruz ve insan olmanın e, gerekliliği e, neticesinde nasıl oluyor da kendimize yakışmayan, hani fıtrat olarak, çünkü o kadar nezih bir varlıktır ki insanoğlu arzın halifesidir. Yani çok fazla misyonu vardır insan olmanın, insanlığın. E peki ne oluyor da biz bu argoları ya da e, düzgün konuşmak yerine çok daha cemiyete e, biraz mahcup olabileceğimiz kelimeleri kullanıyoruz? Yani bunlar neden moda oldu ya da neden e, espri de olsa, şaka da olsa bu kelimelere başvuruyoruz ve Türkçemizi konuşurken e, düzeltme değil de e, bozma gayretindeyiz. Ben böyle hissediyorum. Yani sanki argo kullanmak e, daha böyle bir e, elit ya da daha modern ya da daha böyle şakacı, esprili gibi e, algılanıyor. Ama düzgün konuşanın algısı bu kadar e, daha mühim değil. Tabii bunun altında yine ben eğitim yatıyor diye düşünüyorum e, arkadaşlar. Çünkü bu eğitimle e, düzelebilecek bir şey ve çok üzerinde durmamız gereken bir şey. Çocuklarda dahi bunu gözlemliyorum. Yani yaşı altı, yedi ama e, yine kendi yaşına ve fiziğine hiç uymayan çok abes kelimeler kullanabiliyorlar. Ben bununla ilgili kendim, çevrem, ve tanıdıklarımla birlikte bununla ilgili gerçekten bir çaba sarf ediyoruz. İnadına biz de düzgün konuşacağız. Biz de argo kelimeyi hayatımıza sokmayacağız. Karınca misali, deniz yıldızı misali biz de tam tersi Türkçemizi güzel konuşup ağzımızdan insanları incitmeyen, insanlara nezaketli, insanlara saygılı bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü Allah bu ağzı bize verdiğinde ağzımızdan güzel şeyler çıksın. En başta Kur'an lafzı çıksın. En başta Kur'an-ı Kerim'i okuyalım, konuşalım, Allah'ı anlatalım. E bu kadar güzel bir e, misyon varken üzerimizde bu ağızdan Allah'ı anlattığımız, bu ağızdan Resulullah Efendimiz'i anlattığımız, bu ağızdan fen ilmi, din ilmi anlattığımız bu ağızdan çok rica ediyorum. E, bize yakışmayan, e, büyüklerimizin yanında, küçüklerimizin yanında bizi mahcup edecek kelimeleri konuşmayalım. Ve ben inanıyorum ki e, videomu dinleyen, izleyen bugünden, bu saatten itibaren biraz daha kendisine çeki düzen vermeye başlayacak ve bu ayıp, bu yakışıksız, e, bu daha güzel bir kelime diye bir ayrım gözetmeye başlayacak. Ben bu umut içerisindeyim, bu ümit içerisindeyim. İnsanoğlu bazen dürtülerden e, hoşlandığı dönemler yaşar. Her zaman yapar yapar ama birden bir bam teli olur. O gün aklı başına gelebilir ya da o gün o cümleden daha da çok etkilenir. Ben de yine umuyorum ki bugün bu konuştuklarımız sizlerde, bizlerde böyle bir etki uyandırsın ve e, bir hanımefendiye, bir beyefendiye yakışacak şekilde ben de konuşmaya gayret edeceğim kararını almış oluruz inşallah. Yine şunu da söylemek istiyorum. Ben inanıyorum ki her insan taltiften, güzellikten hoşlanır. Aslında düşünecek olursak kimse bu kelimelerden hoşlanmıyor da. Örneğin birine lakap takılıyor. Kim lakap takılmasından hoşlanır? Yani Cemal'e Cemo deniliyor, Emrullah'a Emo deniliyor. E kim bunlardan hoşlanır? Daha bunun gibi birçok örnek verirsiniz. Ben de verebilirim. Hiç kimse lakaptan hoşlanmıyor ki. Kısa boyluysa kısa boyuyla alay ediliyor, dalga geçiliyor. Uzun boyluysa uzun boyuyla dalga geçiliyor. Aslında hiç kimse hoşlanmıyor. Yani insanoğlu güzele meyillidir. Güzel şeylere meyillidir. Kötülüğe, çirkinliğe, dalga geçilmeye, alay edilmeye meyilli değildir ki. O halde nasıl oluyor da biz argo kelimelere, e, hoş olmayan kelimelere bu kadar çok yanaştık ve bu kadar çok yöneldik?
Çok rica ediyorum. Umuyorum bu videodan sonra biraz daha dikkat ederiz. Ee, çok e, özlemi içerisindeyim gençlerde ki biliyorum, eminim o kadar nezih gençlerimiz de var ki çok şükür ki o gençler var. Yoksa daha fazla bir hayal kırıklığıyla insan yaşayamayabilir yani. Çünkü umutsuz yaşanmıyor. O kadar da güzel gençler var. O kadar da, hatta örnek vermek istiyorum. Geçen bir A V M'deydim. Orada bir kitap standı açılmıştı. İnanamadım. O kadar çok aklı başında gençler şahane şahane kitapları, e, seçip aldılar ki bu da beni gerçekten çok umutlandırdı. Çok mutlu etti. Tabii ki öyle gençlerimiz de var. Allah sayılarını arttırsın. Ama, e, bazen de, e, biraz daha, e, eğitim içerikli, e, etkinliklere yönelmesi gereken insanlarımız da var. Bu büyük olsun, küçük olsun, genç değil ki. Yetişkinlerde de aynı şey geçerli. Küçüklerde de, bütün insanlarda, yani herkes için geçerli. Belki bu bizim ülkemiz için değil, dünyada da geçerli olması gereken bir şey. Yani, e, lütfen nezaketli, saygılı, sevgi dolu konuşmaya gayret edelim. E, ben şahsen, e, kendime i-, iltifat edilmesi, güzel sözler, e, sarf edilmesinden onur duyuyorum. Herkesin de öyle olduğunu düşünüyorum. E, ve, e, bundan sonraki eğitim videolarımda da, e, ara ara yine bu konuya değinmek istiyorum. Çok önemsiyorum çünkü. Benden şimdilik bu kadar. Ee, herkese sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Özellikle gençlerden çok ümitliyim. Çocuklarımızdan çok ümitliyim. Anne babalardan da ricam olur. Biraz daha çocuklarımızla daha, e, özgün ve daha anlamlı kelimelerle konuşmaya gayret edelim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Umarım birkaç yere dokunmuşumdur. Başka bir videoda, başka bir konuyla tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun, esen kalın. Teşekkürler.